Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd. Feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sâme ramadâne imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tegaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Değerli kardeşlerim, rahmetli, bereketli bir ayın gölgesi üzerimize düşmüş bulunmaktadır. Bu ay kendisinde bir sürü rahmetler barındıran Allahu Teala Celle Celaluhu'nun mümin kullarının affedilmesine vesile kıldığı Ramazan ayıdır. Birkaç gün sonra Ramazan ayına girmiş olacağız. Dolayısıyla bugünkü hutbemizde Ramazan'ın fazileti hakkında olacak inşallah. Kardeşlerim, bu ay oruç ayı olduğu gibi aynı zamanda hayır yapmanın, hayır hasanatta bulmanın zirve yaptığı bir aydır. Çünkü bu ayda şeytanlar zincire vurulmakta ve insan sadece ve sadece nefsiyle baş başa kalmaktadır. Dolayısıyla insanların manevi yönü bu ayda daha fazladır. Manevi yönü daha fazla olduğu için de Allahu Teala Celle Celaluhu'ya bu ayda daha fazla ibadet edilmekte ve hayır duyguları daha fazla çoşmakta ve daha fazla bu aylarda hayır yapmaktadır insanlar. Yarattığı kullarını, onların ihtiyaçlarını, onların zaaflarını bilen Cenab-ı Allah Celle Celaluhu kullarına bazı ibadetleri farz kılmış, bazı şeyleri de onlara yasaklamıştır. Allahu Teala Celle Celaluhu değil mi ki kulunun yaratanıdır, değil mi ki bizim yaratanımızdır? Öyleyse bizim için neyi emrettiyse o bizim için hayırlıdır. Allah Azze ve Celle bizim için neyi yasakladıysa, neyi yapmayın dediyse o da bizim için hayırdır. Çünkü Allah ancak ve ancak kullarına zararlı olan şeyleri onlara yasak eder. Allah bu aya erişen her Müslüman akıl bali ve akıllı olan kuluna Ramazan ayında oruç tutmayı emretmiştir kardeşlerim. Nitekim hemen Bakara suresinin 185. ayetinde Allah Azze ve Celle buyurur ki: Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâs huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan femen şehide minkumuş şehra felyesumh. Ramazan ayı ki o ay insanları hidayete erdiren ve hakla batılın arasını ayıran Kur'an Kur'an'ın indiği aydır o ay. Çünkü Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında inmeye başlamıştı. Bir rivayete göre Ramazan'ın 17'si günü vahiy gelmeye başlamıştı Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla içinde Kur'an'ın indirildiği bir aydır. Hakla batılın arasının ayrıldığı bir aydır Ramazan ayı. Ve Allah hemen ayetin sonunda diyor ki femen şehide minküm şehra felyesum. Kim o aya erişirse o ayda oruç tutsun. O aya bir insan girdi miydi oruç tutmak mecburiyetindedir. Mazereti falan yoksa. Çünkü Müslümanlığının şahitliklerinden birisi de Ramazan ayında bir Müslümanın oruç tutmasıdır. Ama bugün maalesef Müslümanların evlatları sokaklarda güpegündüz herkesin gözü önünde oruç yemekte, hatta insanların suratına doğru sigara üfürmekte, yol kenarındaki kafeteryalar, işte lokantalar ağzına kadar insanlarla dolu ama onlara sorsanız onlar da elhamdülillah Müslümanız diyecekler. Değerli kardeşlerim, orucun bir dış yönü vardır, bir de iç yönü vardır. Dış yönü dış şartlarına uymaktır. Nedir o da? İmsak vaktinden iftara kadar yemeden, içmeden ve cinsi münasebetten uzak durmadır. Bu orucun dış şartıdır. Yani bir kimse bu şartlara riayet ederek oruç tutarsa o gün ondan o oruç borcu ne yapmış olur? Düşmüş olur. Ama bir de orucun iç yönü vardır. Nedir o? O orucu lekeleyecek, o orucu zedeleyecek, o orucu delecek çeşitli şeylerden kaçınmaktır. Yalan söylemekten, gıybet etmekten, iftira atmaktan, başkalarını aldatmaktan, bu gibi şeylerden kaçınması lazım. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki bir hadisinde, oruç bir kalkandır deldirilmedikçe diyor. Yani onu haram olan şeylerle deldirmedikçe oruç bir kalkandır diyor. Demek ki eğer haram şeyler işlenirse o kalkan deldirilmiş oluyor. O oruç deldirilmiş oluyor. Bundan dolayı İbn-i Mace'nin Siyam bahsinin 21. hadisinde der ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, nice oruç tutanlar vardır ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz kılan insanlar vardır ki namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur ve yorgunluktur. İşte nice oruç tutanlar vardır ki onlara açlıktan başka bir şey kalmamıştır derken işte bu iç yönünü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vurgulamak istiyor. Yani orucu deldiren, orucu sakatlayan, orucun sevabını ortadan kaldıran şeylerden bahsediyor. Eğer bir kimse sabahtan akşama kadar yemez, içmez, efendim cinsi münasebet yapmazsa o oruç borcu ondan düşer. Ama o oruçtan hiç sevap alamamış olabilir. Yani tuttuğu oruçtan alacağı sevabı alamamış olabilir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde gıybet edenin orucu bozulmuştur diyor. Mesela Ahmet bin Hanbel, Hanbeli mezhebinin imamı Ahmet bin Hanbel bu hadisin zahirine göre hareket eder.
Ve gıybet eden insanın gerçekten orucunun bozulduğunu, o gün oruç tutmamış olacağını söyler. Ama diğer müçtehid imamlar derler ki o gıybet edenin orucu bozulmuşturdaki kasıt orucun aslını değil faslını bozmasıdır. Yani o gün oruçtan alacağı sevabı alamamış demektir diyor. Tıpkı cuma günü gibi. Mesela imam hutbedeyken bir kimse başka şeylerle meşgul olsa, yanındakine sus dese o gün cumadan alacağı hiçbir sevap yoktur diyor. Aynı bunun gibi Ramazan orucunda da bir kimse yalanı bırakmazsa, efendim gıybeti bırakmazsa, iftirayı bırakmazsa, insanları aldatmayı bırakmazsa o gün tutacağı oruçtan hiçbir sevap alamamış olur kardeşlerim. Başka bir rivayette de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Oruç, oruçluya yaklaşmayan şeylerde zedelenmedikçe bir kalkandır. Biraz önce söylediğim şey. Oruçlu onu ne ile zedeler diye soruldu. Allah Resulü böyle deyince, yani oruç, oruçluya yakışmayan şeylerle zedelenmedikçe onun için bir kalkandır deyince Allah Resulü, sahabiler demiş ki o oruç neyle zedelenir diye sormuş. Allah Resulü demiş ki yalan ve gıybetle demiş. Evet, Nesai'nin Siyam bahsinin 43 numaralı hadisi. Evet kardeşlerim, demek ki orucumuzun oruç olabilmesi için hem dış yönüne, yani imsak vaktinden işte efendim iftar vaktine kadar yeme içme fiilinden uzak duracağız, cinsi münasebetten uzak duracağız. Hem de iç yönüne dikkat ederek oruç tutarsak gerçek manada bir oruç tutmuş oluruz kardeşler. Oruç bize yüklenmiş bir külfet değildir kardeşler. Bir ağır yük değildir. Çünkü İslam'da güç yetmeyecek şey yoktur. Allah bir kuluna bir şey emretmişse mutlaka gücü yetecek şeyi emretmiştir. Nitekim la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Biz hiç kimseye gücünün yetmediği şeyi yüklemez diyor. Eğer oruç tutacaksanız demişse o insanların ona gücü yeter ki Allahu Teala Celle Celaluhu onu emretmiştir. Oruç yük olmadığı gibi bize nice manevi kapıları açtıran, bizi Allah'a yaklaştıran, bizi terbiye eden, bizlere fakirlerin ve açların durumunu yaşatarak gösteren bir ibadettir. Yani fakirlerin fakirliklerini duyduğumuz haberlerden, gördüğümüz televizyonlardan görüyoruz, acıyoruz ama aç kalamazsak açların durumunu bilemeyiz. İşte oruç, açlığı yaşayarak açların halini bildiren bir ibadettir. Ve oruç öyle bir ibadettir ki kardeşler, Allah Resulü bir hadisinde ne diyor bakınız. Eğer kullar Ramazan'ın faziletlerini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi. Eğer oruç ayındaki, oruçtaki fazileti bilseydi kullar diyor, bütün senenin Ramazan olmasını isterlerdi, temenni ederlerdi diyor. Ebu Hurayra'nın rivayet ettiği bir hadiste ise şöyle denilmiştir. Büyük günahlarından kaçınılması halinde 5 vakit namaz, 2 cuma ve 2 Ramazan aralarında işlenecek küçük günahlara kefarettir diyor.
Bizim ne yüce bir Rabbimiz var, ne rahmetli, ne merhametli bir Rabbimiz var. Bir namazla kendinden önceki namaz arasındaki işlenen küçük günahlara kefaret sayıyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Bir cumayı kendisiyle kendinden önceki cuma arasındaki küçük günahlara kefaret sayıyor Cenab-ı Allah. Bir Ramazan'ı kendisiyle kendinden önceki Ramazan arasında işlenen küçük günahlara kefaret sayıyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Yani mümin kulunu affetmek için, mümin kulunu cennete buyur etmek için her türlü vesileleri hazırlamış Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Her türlü kolaylıkları hazırlamış ama biz o kapıdan girmemek için direniyorsak vah bize, tüh bize. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı aynı zamanda bir zekat ayı, hayır ve hasenatların daha fazla yapıldığı bir aydır. Gerçi zekatın Ramazan'la hiçbir ilgisi yoktur. Zekat, nisap miktarı malın seneyi devriyesi olduğu zaman, yani bir sene üzerinden geçtiği zaman o ay hangi ay olursa olsun, Recep ayı olsun, Şaban ayı olsun, efendim Zilhicce ayı olsun, Zilkade ayı olsun, hangi ay olursa olsun, eğer malının üzerinden bir sene geçerse o zaman sene dolar dolmaz zekatını vermesi lazım. Ama bizim toplumumuzda genellikle zekat Ramazan'da verilir. Ramazan ayının içinde verilir. Dolayısıyla bu ayda da bunda da bir sakınca yok. Zekatlarını bu ayda veren kardeşlerimiz zekatlarını versinler ve bu zekatları verirken de gani gönüllü olsunlar ve konuşmamda da belirttiğim gibi zekatları kılı kılına hesaplamaya çalışmasınlar. Biraz daha fazla versinler. Yani mallarından biraz daha fazla versinler. Hele şu andaki yoksul durumda olan, aç ve açıkta olan Müslümanları Filistin gibi, aç ve açıkta bulunan Müslümanları, Suriye'deki kardeşlerimiz gibi bu insanları gözlerinin önünde devamlı canlandırmaları lazım ve daha gani gönüllü olmaları lazım. Onların ihtiyaçlarını gidermek için, onların açlıklarını gidermek için, onların efendim yokluklarını gidermek için, onlara bir ilaç olabilmek için. Elimizden başka bir şey gelmiyor maalesef. Çünkü Müslümanların başında Müslüman idareciler olmadığı için, Müslümanlar İslam devletinin içinde yaşamadıkları için maalesef ancak dua yapabiliyorlar. Bir de işte onlara para gönderebilirlerse, işte buna benzer şeyler yapabilirse ancak bunu yapabiliyorlar. Biz de ancak bunu yapabiliyorsak bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü yarın Allahu Teala Celle Celaluhu yapabildiğimiz halde yapmadığımız şeylerden bizi hesaba çekecektir. Gücümüz yettiği halde yapmadığımız şeylerden bizi hesaba çekecektir. Müminler açlıktan ölürlerken, müminler ilaç bulamazken, onlara ilaç gönderebilme imkanımız varken göndermiyorsak, müminler açken onları doyuramıyorsak, yarın yediğimiz yemekten de soruluruz kardeşlerim, haberiniz olsun. Allah kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, verdiğimiz zekatları, yaptığımız hayır ve hasenatları kendi katında makbul olan ibadetlerden, makbul olan hayır ve hasenatlardan eylesin. Cenab-ı Allah hepimizi kendi katına mümin olarak alsın ve hepimizin ihlasını artırsın Cenab-ı Allah, imanını kuvvetlendirsin ve son nefesinde mümin olarak can vermeyi bizlere nasip etsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam.